Değerli arkadaşlar, bu hissi yaşayanlar iyi biliyor ki aşk hem ruha hem kalbe hem de sağlığa iyi geliyor, değil mi? Bir başka deyişle kısacık ömürde aşksız yaşanmıyor. Dolayısıyla aşk insanı gençleştiriyor, cilti güzelleştiriyor. Fakat sevdiğin insandan ayrıldığında o zaman insan hem ruhsal hem de fiziksel olarak çöker. Gökberk Demirci örneğinde. Evet, oyuncunun nişanlısından ayrılmasının ardından neredeyse beş yıl yıprandığı ve yaşlandığı merak konusu oldu. Bu durum hayranların gözünden kaçmadı. Birçok kişi oyuncunun Instagram fotoğraflarının altına Gökberk Özge ile birlikte olurken daha genç görünüyordu. Gökberk'in sakalı beyazladı mı yorumlarında bulundu. Gökberk Bey her geçen gün evimizin en önemli ve saygın konuklarından biri haline geldiği için seyirciler oyuncunun son bir yılda değişimine şahit oldu. Oyuncunun Özge Yağız'la birlikte olduğu zamanlarda yüzünün ve kalbinin nasıl güldüğü ve kendi yaşından daha genç göründüğü aşikardır. Şu anki hali ise içler acısı. Değişiklik bariz dikkat çekiyor. Oyuncunun beş ay önceki ve şimdiki mevcut durumu arasındaki farka bakıldığında açıklamaların kısmen doğru olduğu sonucuna varıyorsunuz. Evet, oyuncu bayağı yıpranmış gibi görünüyor. Örneğin bu resim bir yıl önce çekildi. Oyuncu genç görünüyor. Bu ve diğer son dönem resimlerinde ise saçları ve sakalı beyaz, kırklı yaşlarındaki bir beyefendiyi andırıyor. Bunun aksine ise Özge Hanım'ın ayrıldıktan sonra yüzünün güldüğünü, güzelliğine güzellik kattığını görebilirsiniz. Evet, onların ayrılık haberleri çok konuşuldu. Hatta oyuncunun kendisi bile annem, kardeşim, sevdiklerim yani Özge Yağız beni yalnız bıraktınız yazarak üzüntüsünü dile getirmişti. Görünen o ki yakışıklı oyuncu hala toparlanamamış ve Özge'den ayrılmasını kabullenememiş. Bana göre oyuncunun saçlarının beyazlamasının ve hayranların Gökberk Bey sanki yaşlanmış sorusunun temelinde bu yatıyor. Elbette oyuncunun bilmediğimiz başka sorunları da olabilir. Ancak gerçek aşkın bitmesi bir insanın saçını beyazlatmaya yeter.
Biz ise yakışıklı oyuncumuzu her haliyle seviyoruz ve Allah'tan ona gelecek hayatında kolaylıklar diliyoruz. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.